Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> One Punch Man'i izlemedim ya. Ya birazcık başlar gibi oldum ona. Sonra bilmiyorum, çok sarmadı beni arkadaşlar. Ben bir gözyaşı alabilir miyim? Teşekkürler, teşekkürler. En azından hayattayım abi yani, ailem yanımda, ne bileyim. Korona değilim, bir şey değilim. O ne abi? Riven 3 çok güzel abi. Kolay gelsin. Dualarını esirgeme kanka. Pokemon izle, o sarar o. Ben Pokemon hastasıyım kanka. Yemedik mi bait'i? Ya da Luden Nami de yapabiliriz mesela. Peki Sasuke mi Naruto mu? Sasuke tabii ki daha. Naruto ne? Naruto'nun içinde Cube olmasaydı Naruto yani maksimum. Oğlum çok güzel geliyor la Diana.
For this for so
Ben seviyorum animeyi. Şundan dolayı seviyorum. Bazı yani senaryoları vesaire falan diyeyim. Yani izlediğim çoğu şeyden iyi. Diziden vesaire falan.
now I can breathe again. All the rules I laid
Ver bakayım gold olarak. Bunu da alalım. Bunu da alalım.
save me from failing, failing.
Oğlum ne kadar çok Diana attı.
In my voice, now I can speak again. All that I someone
Jan'a koysak. Abi vallahi üzerime atıyor ya. Adam mage başlangıcını yapmış. Biz ne gideriz ona bakalım.
I was holding the seeds
Yani şey Diana atsa oyun biter ha. Herhangi bir Diana atsa oyun biter.
but a flower door is wide
Ah be. Moonlight olsa bitirirdik oyun chat.
I found my
Oy, Duelist Yasuo hem de bir de kalçası açmış adam. Oy. Neler yapıyor öyle. Kenan da atıyor. Kenan Başkan. Bence Kenan Başkan'ı almam lazım. Bunu satıp Elise'i koyalım. Eni satalım.
tainted crown. Myself, queen with a tainted crown. I am not
QSS kesin lazım gibi duruyor da.
finally my borders down. Now I can rule myself.
Lose gitmek güzel ya. Bow'lu Akali. Tabii ki de Bow'lu Akali.
Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste.
Şimdi buna hiç gerek yok.
I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace.
Hop Blue'umuzu verelim. Itemlar çok güzel.
So please, please, could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so. Let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down.
Çok değiştirir mi ya?
If you wanna go, then I'll be so lonely.
Çok değiştiriyor abi. 50 çok fark ediyor ya.
If you're leaving, baby, let me down slowly.
Baksana.
Cold skin, drag my feet on the tile as I'm walking down the corridor. And I know we haven't talked in a while, so now I'm slipping through the cracks of your cold embrace.
Keşke Lose Streak devam etseydi bu arada. Eliza 2. Hadi bakalım bahttan.
So please, please, could you find a way to let me down slowly?
Bir şey olmaz. Gold, hem gold'umuz da iyi.
A little
Olur ya. Bir şey değil mi? Gold önemsiz diyelim chat.
baby, let me down slowly.
Bir sonraki tur 5 olalım. Oy, Winstick herif geldi.
And I can't stop myself from falling
Tek yedi lan Akali.
down. And I can't stop myself from falling.
Bir bok değişmedi.
Let me down slowly. A little sympathy, I hope you can show me.
Ah be.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so,
Hayvan gibi kalkan veriyoruz değil mi?
If you're leaving, baby, let me down slowly.
Bir bow daha geldi. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Sen de kılıç ver. Evil'in kata. Bunu QSS'de yapabiliriz. İlla şey yapmaya gerek yok. Yani ebedi yapmalarının sebebi gittiğine direkt tek atsın da. Artık bir seçilmiş alabilir miyim? Spell crit boş abi. Infinity yapın. Şöyle yapalım, Galio düşsün.
Daha şen göremedik ama olsun. Hadi oğlum bir level Akali'ye bak. Yemin ediyorum var ya. Char güzel vurmaya çalıştı. Mystic Janna. Oğlum bura benim olduğum kadar sizin de kanalınız. Oha direkt öldük lan. QSS yapsak daha mı iyi acaba? Gerçi QSS'ten direkt Luden'den öldük. O Akali ikilenirse bu arada efsane olur ha. Biz bir hale değiliz ya. Ben arayacağım 6'ya basıp. Şu kılıcı alalım da. Akali perfect abi. Yakındı. Burada arayacağız. Yani yoksa zıçtık. Üçleri alarak arayalım diyeceğim de üçlük yok lan. Bu ne oğlum? Alo, asasları nereye kaybettiniz? Alo. Bak Pyke geldi Allah'a şükür ha. Onunu sot. Lan al. Okey bro. Tamam bulduk. Tamam ben istediğimi buldum abi. Ben ama Akali'ye gelsin demiştim bu şarkı. 3 level Akali mi yapacaktım? Ne? Kanka 3 level Akali yapacağız da yani birleşse zaten yine 2 level'da birleşecek. 3'e daha çok var. 3'e hemen gidemem. Bir de Canon girmiş yani ona rağmen. O hamleyi yapamam. O hamle o kadar cesur değiliz. 47 canda onu yapamam. Itemları vermem lazım yani. Bu arada Akali köşeye değil de ortaya atlatsam benim için daha iyi. Bir kılıç daha. Oy Zeke geldi. Çok güzel. Çok güzel abim. Şimdi bu satılacak bir Diana, tamam mı? Vasıfsız Diana yani kısaca. Bir kere arayayım mı? Canon 2 için aradım da. Pyke'a Shojin verdim.
Benim zeka yapmamın bir anlamı var mı? Var galiba lan. Oha, bu ne? Timo ne yaptın oğlum? Timo yok etti. Öyle düşünebiliriz. Değil mi? Akali'nin zekadan yararlanmasına bir gerek yok zaten. Bu ne oğlum? Bu da Split Z mi gidiyor? Split Z kaldı mı la hala? Bakalım. Kalmamış. <laughs> Bakalım kalmamış arkadaşlar. Evelynn tamamlar diye düşünüyorum. Düşündüm yani. Ben burada arayacağım. Zilean. Yani dursun da. Aha. Of. Şimdi sen gir. Sen gir. Bir de nerede lan bir tane diğer şeyim, sen gir. Bir şey bu. Aa, bu da Zilean girsin. Evelynn'i satalım. Evelynn'i satalım. Bunu satalım. Tamam, güzel olduk. Kayn kalırsa okeyim. Yani neden olmasın? Bow var. Ya şu seti alalım mı ya? Şu seti alacaklar gibi duruyor. Buraya yani adapt açılır sonraki şeyde. Bir tık arayayım mı? Ben ararım bu arada. Bu arada ararım yani. Ararı buluruz. Yani normal olan olmuş aslında ama bilemedim. Salonu alalım. İlk ay ücretsiz, ikinci ay 8 TL. Yani Amazon Prime hizmetini alıyorsun sen. O hizmetle beraber istediğin birine abone olabilirsin. Yenilemek zorunda değilsin. Sen Amazon Prime alıyorsun. Sen yani Amazon Prime alıyorsun kanka direkt. İçim rahatladı. Rica ederiz, ne olacak? Hazır senin şu Prime varmış kankam, onu bir ıslatsak mı ya? Morgan. O Prime boşa gitmesin kanka o. Üzülür o. Arkanızdan ağlar bak.
Mistik önemli mi o kadar chat? 3 adapt koysam ne yapabilirler ki? Mesela bunun yerine Janna atarım chat, tamam mı?
I wanna turn those blue
Oha kaybettim. CC'ye kaybediyorum ha.
strobe lights.
CC'ye kaybettim lan. Bizim Pyke ne yaptığını ben göremedim açıkçası. Görsem anasına söverdim herhalde. Şununla başlayalım. Arayalım mı? Aslında Elise'i koysak chat.
Don't you run when you hear the sirens.
Kaltis şey açarım ha.
When you hear the sirens coming, you better sirens not coming for you.
Mesela ne kadar gerekli bu buff?
What have you done? You went to school that day. Was a bit late, but it was a Monday. Kept after class for answering back. You apologized.
Hem Cultist hem Keeper. Keeper belki birazcık daha dayanır yani.
There's no need to run. If you've done nothing wrong, blue lights should just pass you by.
Adam Jinx üçleyemeden öldürdük, güzel. Ben hala Pyke arıyorum değil mi? Mutsuz bir Pyke arayıcısıyım.
Gun crime into your right ear, drugs and violence.
Kenan'ı alalım ya. Kenan reisidir.
White
Solari'ye her zaman varımdır. Seninle her şeye varım ben.
There's no need to run. If you've done nothing wrong, blue lights should
Pyke ikileriz lan en kötü.
To the shook ones, now this really is part two.
Ama bunu öyle bir yere koymalıyım ki chat.
Hand you the tool as you question your friendship. Has man like you gonna make me a convict? Level up, I'm coming for you.
Oğlum Spotify durmuyor.
The sirens come, better run when you hear the sirens coming.
Lan. Oğlum.
When you hear the sirens coming, the blue lights are coming for you.
Lan.
What done?
Alo.
There's no need to run if you've done nothing wrong.
Ben atan bir karakterin saldırı hızına neden ihtiyacı vardır? Oğlum hala çalıyor bu.
Don't you run when you hear the sirens.
Kayn da aslında güzel ha. Görev yöneticisinden kapat. Dur deneyeyim. Ne oluyor oğlum? Görev yöneticisi şey yaptı. Oha, görev yöneticisi açılmıyor. Lan. Ha buradaymış, tamam. Kimlerdendi kanka o şarkı? Dur onu bir şey yapayım. Kayn 2 olursa Kayn koyarım ama.
Shen 2. Bu güzel bir upgrade. Shen 2 alakası yok. Shen 2 de yok. Bunu kime verebiliriz? Bunu kendine verelim mi? Bunu Shen'e verelim abi. En tatlı böyle olacak gibi. Peki benim Akali acaba nerelere gitti? Tek yeme Akali. Aha yemedi lan. Aha tükürmedi de.
I'd be safe and warm if I was in LA.
Bununla oynadık. Bu çok sıkıntı. Bu büyük sıkıntı.
On such a winter's day, stopped into a church, I passed along the
Benim buraya atlatsak daha iyi.
well, I got down on my knees and I began to,
Sağ tarafta bir boşluk gördüm chat.
you know, the preacher like the cold. He knows I'm gonna
Ya en azından gider buraya atmaz yani ultiyi. De kesemedi bir türlü Irelia'yı. Irelia 3 ölmüyor. Ha.
on such a winter's day.
Kes. Abi nasıl kesemiyorsun ya? Tek atman lazım abi senin. Bu gelecek değil mi?
All the leaves are brown.
Sağlam yayıncı bilgisayar için ne kadar para lazım? Yani senin bütçen ne kankam genel olarak?
I've been for a walk on a winter's day.
Aa alamadım, ha siktir. Nasıl alamadık lan? Adam zefir koysa bittiydik ha. Da yine bitebiliriz. Çok kötü pozisyonda. Akali aslında... Aa güzel lan, aferin lan Akali. O ulti yeme ama. Aldık aldık. Oy adam öldürek. Ya 10 bine kurarsın. Çok güzel bir bilgisayar kurarsın 10 bin liraya. Zephyr tabii ki de. Hem Zephyr alacağız hem şey almış olacağım. Yapmam gereken tek şey abi. Şunu havaya uçurmak. Ya da bunu. 10 bine falan yaparsın kanka. Bence kurarsın güzel bir bilgisayar. Yani belki dedim de öylesine aldım.
Bakalım. Denedim. Tuttu mu? Tuttu. Tuttu, güzel. Tuttu, fırlattı kalbimi. Aldık. İnşallah almışızdır lan. Okey. Güzeldi. Yasemin bizi 90 kişiyle hostlamış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Var ya bak, şu Yasemin yemek sepetini o kadar iyi kokluyor ki.